Merhabalar arkadaşlar, İğneli Harikalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel renklerimle ve bu güzel renkli yazmamla yapımı çok kolay, tek seferde yapılan bir model anlatımı yapacağım. Yepyeni bir model arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna dokunursanız videolarımdan anında haberdar olursunuz. Abone olmak ücretsizdir. İplerim suni ipek iptir. Şöyle ekran görüntüsü alabilirsiniz bu iplerinizden varsa. Yoksa da polyester naylon iplerinizle de bu oyamı yapabilirsiniz. Tek seferde gidiyor fakat ben bu şekilde iki tane renkle renklendirdim. Dilerseniz tek sefer tek renk iple de yapabileceğiniz çok şık bir model arkadaşlar. Yazmamda koyu nil yeşili olarak geçiyor arkadaşlar. 903'e uyumlu bir model yazma rengidir. Evet, oyamızın yapımına geçmeden önce zürafa yönünden bahsedelim kısacık. Zürafamı ben bu şekilde kıvırıp şöyle soldan sağa doğru işliyorum ve aynı bu yönde de oyama başlıyorum. Ben bu yönünü beğendiğim için. Sizler bu yönünü beğeniyorsanız buradan da kurabilirsiniz. Soldan sağa işlemek de sağdan sola işlemek de hepsi doğrudur arkadaşlar. Önemli olan güzel işçilik çıkarmaktır. Tamamen size kalmış tercih. Ben aslında oyamı yaptım. Ama başlangıcını sizlere şöyle anlatabilmek için, çünkü kafa karışıklığı yaratabileceği için öncelikle başlangıcından şuradan başlayalım ki, evet, bir düğümle başlayalım arkadaşlar. Hemen olduğu yere bir tane pırpır yapalım. Şöyle bir normal boyutta bir pırpır yapıyoruz. Pırpırımızı üste çıkalım. Yazmanızın en başından yapacaksınız bu işlem arkadaşlar. Zürafamızı çekiyoruz, ütülüyoruz. Ondan sonrasında oyamıza başlama yeri. Ben aslında oyamı tamamladım. Şimdi bu şuradaki yuvaya 3 tane şöyle zürafa büyüklüğünde minik minik pırpırlar yapacağız. Bakın. Şimdi yuvaya iniyoruz. Kendi yuvasına indik. Şimdi buradaki en baştaki pırpıra şöyle bir geriye alıyorum. Hepsinin üzerine aşacak şekilde bakın. İçine aldı hepsini. Şimdi olduğu yerde bir sık iğne. Hemen yandakine geçip bir düğüm.
Sondaki pırpırımıza da bir düğüm. Şimdi arkadaşlar zürafa sıklığına göre ben iki tane zürafa atlayacağım. Eğer seyrek zürafanız varsa bir tane atlayın. Benim sıkı zürafa olduğu için iki tane atlayıp üçüncüsüne iniş yapacağım. Şöyle dümdüz bir iniş olmayacak. Düğümü sıkmadan önce şuraya bir verev oluşturalım. Bakın şöyle. Şöyle bir S görüntüsü olmalı. Buraya S görüntüsü olan yere geriye alalım. Geriye aldığımızda şöyle kısacık bir ara olmalı. Gergin olmaması için oyamızın bir tık ara olmalı. Şöyle. Şimdi bu araya tekrar 3 tane minik zürafa büyüklüğünde pırpırlar yapalım. Tekrar yuvaya inelim. Düğümü sıkmadan şöyle ayarlayın. En baştaki pırpırımıza geriye alalım. Bir düğüm. Pırpırlarımızın üzerinden sık iğneler gidiyoruz. Şöyle yana doğru da çekebiliriz aslında ipimizi. İğnem kırıldı arkadaşlar. Hemen bir iğne alayım. Evet, iğnemi aldım. Yine zeminden iki tane zürafa atlayıp üçüncüsüne iniş yapalım. Çok ayar gerektiren bir durum değil bakın. Düğümü sıkmadan şu verevin oluştuğunu görün yeter. Dümdüz bir iniş olmasın çünkü gergin olur öyle yaptığınızda. Tekrar geriye alalım. Geriye aldığımızda şuradaki görüntüyü görün. O aralık olması lazım. Buralara pırpırlarımızı yapacağız. Hem de gergin olmamasını sağlayacak bu aralıklar bizlere. Tekrar yuvaya inelim. 3 pırpırdan sonra kendi yuvasına iniyoruz. Çok zevkli ilerliyor. Gerçekten çok sevdiğim bir model oldu. Bunu boncuklayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şuradaki yerlere dilediğiniz renk boncuklardan takabilirsiniz. İşlerken tabi. O da bir öneri. İki tane atlayıp yuvaya inelim.
Düğümü sıkmadan verevi oluşturun. Geriye alın. İp eklemeyi de bu geriye almalarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Nasıl yapalım? Hemen tekrarlayayım. Köşe dönmeyi de göstereceğim birazdan. Burada bir köşe yok ama ben size oluşturacağım şimdi. Bu tarz modellerde çünkü yeni öğrenen arkadaşlarımız ip eklemedir, köşe dönmedir zorlanacağını düşündüğü için yapmıyorlar. O yüzden aklıma gelmişken yapacağım. Şimdi ipimiz diyelim ki burada bitti. Şimdi burada ipimi kesiyorum. Şöyle uzun keseceğim ama. Yeni ipimizi taktık varsayalım. Yeni ipim önümde, eski ip de diğer tarafta. Şu vereve şöyle bir bağlantı yaptık. Buraya 3 tane pırpırımızı yapalım. Sonrasında iplerden kurtulun. Evet, sapasağlam bir ip ekleme yaptık. Sıfır bir şekilde kesebiliriz. Hem öndekini hem de arkadakini. İşlemesi gerçekten çok keyifli. Ben bu tarz böyle tek seferde biten oyaları inanılmaz seviyorum. Çok şık hem de çok kolay oluyor. Dolu dolu bir model. Bakın. Çok şık görünüyor. Bitmiş halde şu şekilde olacak. Şöyle bakın. Pırpırlar ekledim buralara. Onu da hemen şöyle bir tane rengimi alıp göstereyim. Köşe dönme yerini de göstereceğim, o yüzden fazla oyalanmadan. Kamera karşısında kocaman deliğe takamıyorum, bakın. Zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Emeğe saygı için ne olur yorum yapıp beğenin. Ben de hevesle çalışayım. Emeğimin karşılığını böyle alayım arkadaşlar. İpim önümde. Şu ara yerlere bir düğüm attım. Bir sık iğne.
Delik, yani iğne delikten geçmeyecek şekilde bir sık iğne olacak. Bunu renk renk yapacaksanız bir tane atlayıp diğerine. Eğer tek renk yapacaksanız tabi buradan buraya atlayıp buradan buraya atlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Ben bir tane atlayacağım. Şöyle atladım. Şu gelen ipin üzerinde işlemek için sağdan sola doğru atlıyorum arkadaşlar. O yüzden bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Diğer boş kalan yerlerde diğer rengimizi yapıyoruz. Dilerseniz sade bir şekilde de kalabilir. Dediğim gibi tercih size kalmış. Görüntümüz bu şekilde. Tabi bu bitmiş hali değil. Bitmiş hali bu. Şöyle bakın, çok şık, çok güzel bir model. Bu renkler de çok şık, böyle fresh bir model oldu. Köşe olayını göstereceğim şimdi. Modelin bitmiş halini bir göstermek istedim. Çok şık, çok güzel. Kalıp gibi bir model oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Dediğim gibi şuralara boncuklar takabilirsiniz işlerken. Köşe olayımız nasıl olacak arkadaşlar? Hemen ipimizi, iğnemizi bir takalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Farz edelim burası bir köşe. Şurayı inmeden ama düğümü geriye çıkmam gerekiyor. Köşe gibi göstermem için bir saniye. Evet, düğümden geriye çıktım ve ipimi gerdirdim. Şimdi farz edelim ki burası bir köşe arkadaşlar. Buraya kadar geldik, köşeye kadar geldik. Şöyle çevireceğim ki köşe görüntüsü olsun diye bakın. Bende çareler tükenmiyor. Bakın. Buraya köşeye kadar oyamızı yaptık, getirdik. Ne yapıyorum? Tabii burada iki tane atlamıştık ya, burada iki tane atlamamamız gerekiyor. Çünkü gergin olmaması lazım. İlk önümüzdeki yere inişimizi yapalım. Şöyle geriye döneceğiz ya. Şöyle bir verevli iniş yine. Bu vereve yine geriye al. 3 tane pırpır yap.
Tekrar yuvaya in. Aynı yuvaya indik. Pırpıra geriye aldık. Çok faydalı bir video oldu kesinlikle eminim. Yani bu tarz modellerde köşe olayları her zaman böyle oluyor. Diğer modellerde de fayda sağlayacaktır. Yapamadığınız diğer model, yani bu tarz sıralı modellerde köşe olayımız böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane atlayıp diğerine, ya da burada da atlamayalım, potluk olmasın. Hiçbir köşe gözeme atlamadan, burada nasıl atlamamıştık, direkt dibine indik. Burada da aynı şekilde köşeyi rahat dönebilmek için tekrar geriye al. Köşeyi tuttuğum için biraz zorlanıyorum. Köşe olmadığı için tabii burası. Farz ederek yapıyoruz arkadaşlar. Zor şartlar altında göstermeye çabalıyorum. Tekrar yuvaya in. Çok seri bir şekilde işlenebilecek bir model. Ben çok sevdim. Kendime yapmayı düşünürüm. Köşemiz oldu. Şimdi bir tane atlayarak yapalım. 3 tane zürafayı yan yana aynı şekilde inişimizi çıkışımızı yaptık. Düz yola geldiğimizde bir tane atlayarak, bir diğerinde iki tane atlayarak devam edeceğiz düz yolumuzu.
İki tane atlayıp 1 2 üçüncüye inişimizi yapıp oyamıza devam ediyoruz. Bakın köşemiz bu şekilde. Şöyle köşe olduğunu farz ederek gösteriyorum. Bakın hiç gergin değil ve çok şık bir köşe oldu. Bakın zor şartlar altında size köşe olmadığı halde köşe yaptım. Bakın şöyle düze çevirdiğimde kendiliğinden köşe oluyor zaten. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Modelin bitimi de bu şekilde bakın. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Çok şık, çok güzel bir model oldu bence. Renkleri de çok tatlı, çok fresh, böyle çok beğendiğim bir model oldu. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Siyah yazmaya çok şık olacaktır. Sonrasında aklıma geldi. Alt yolunu siyah yapıp aralara bu şekilde renklendirerek de çok şık bir model yapabilirsiniz. Yani renkli yazmalara da olabilir. Çiçekli yazmalara da içindeki renklerden böyle atabilirsiniz. Her renk yazmaya dilediğiniz, sevdiğiniz renkleri atabilir. Boncuklu yapmak isterseniz de dediğim gibi buralara boncuk işlerken ekleyebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Modelimi de beğenmişsinizdir. Bu tarz modellerimin devamı için arkadaşlar ben de hevesle çalışabilmem için emeğimin karşılığını almam gerekiyor. Sizler beğeni ve yorum yaparak videoyu arkadaşlarınızın izlenmesini sağlarsanız, sizler de yani baştan sona izlerseniz de bana çok çok faydalı olacaktır. Emeğimin karşılığını ben de almış oluyorum böylelikle. Fiyat bilgisine geçelim arkadaşlar. Bu şekilde bir oyanın fiyatı ortalama olarak en az 1000 TL'den başlar. İşçiliğe göre bir tık artar. Acemi bir işçiliğiniz varsa da 500 TL'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğe göredir fiyat bilgileri arkadaşlar. Bu fiyat bilgileri de Instagram'da sayfaları olan arkadaşlarımın piyasa fiyatlarıdır. Kendi kafamdan uydurduğum fiyatlar değil. Ortalama olarak sizlere öneri olarak veriyorum. Çevreye yaptığınız fiyatlarla eş değil. Lütfen kıyas yapmayalım. Çok çok güzel işçilikleri olan arkadaşlarım vardır eminim. Çevreye yapıp daha uyguna yapıldığı için. O yüzden sizler de sayfa açıp emeğinizin karşılığını alabilirsiniz diyelim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni ve yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Yapan herkese kolaylıklar dilerim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.